Selamun Aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi iyiyiz canlarım, şükürler olsun. Şöyle tripodumu bir türlü ayarlayamadım. Uzağa çekiyorum, yüzüme yansıyor şuradan ışık. Yakına koyuyorum, yakından da görünmüyor. Şimdi ben ne yapıyorum? Şöyle soframı örttüm. Gece şu an saat 12.30, 1'e geliyor. Herkes uyudu. Herkes uyumuşken dedim şöyle eşim bezelye almış, onları ayıklayıp buzluğa atacağım. Kışlık ya da ne bileyim hani normal bir günde de falan pişirmek için. Bunları temizleyip buzluğa atacağım. O arada da dedim ki yani kaç gündür size hiç video çekemiyorum. Bugün dedim bir video çekeyim. Buram kaşınıyor bu arada. O yüzden öyle yapıyorum. Sizler nasılsınız? Görüşmeyeli neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi bir koşuşturmayla geldik, bir koşuşturmayla gidiyor. Bugün öyle çok yoruldum ki sizlere anlatamam. Aşırı yoruldum. Bugün var ya sabah kalktım. Ondan sonra çocukların karnını falan doyurdum. Mutfağı temizledim. Öğle arası eşim geldi. Yusuf biz Aksaray'ın futbol okulu var, yaz okulu. Ona yazdırdık. Yazdıralı bir ay falan geçti. Ondan sonra da forması gelecekti. Bugün de başlayacaktı. Ondan sonra bugün gittiler, forması gelmiş. Alıp geldiler formayı. Sonra saat 4'te de gidip başlayacaktı. Oradakiler demişler ki halı sahaya gelecek ki halı saha için halı saha ayakkabısı lazım. O olmadan almıyoruz içeri demişler. Yusuf'un halı saha ayakkabısı yoktu. Sonra eşim dedi ki ben işe gideceğim. Hani işten izin alamaz. Sen git dedi, hemen halı saha ayakkabısını çarşıdan al gel dedi. Ben de tamam dedim. Yusuf'la beraber giydik üstümüzü. Otobüse bindik gittik. Zeynep'i de komşuma bıraktık. Allah razı olsun. O da biz gelene kadar baktı. Sağ olsun valla. Zeynep'le gittik mi aşırı yoruluyor. Çünkü Zeynep bebek arabasına binmiyor. Gittiği yerlerde her yeri karıştırıyor. Hiçbir şeye rahat rahat baktırmıyor. Gittik yani hızlıca hallettik geldik Zeynep Nisa yokken. Ondan sonra da eve tekrar geldik. Eve geldiğimizde zaten okul saatine yani yaz okulu saatine çok azıcık bir saat kalmıştı. O arada da Yusuf'un karnını doyurdum. Ondan sonra da evden çıktık. O da bir uzakmış buraya. Vallahi yarım saat falan yol yürüdük. Belki daha fazla. Yolda resmen bayılacaktım. Yusuf'a diyorum ki Yusuf diyorum ben biraz daha gidersem fenalık geçireceğim diyorum. O kadar kötüyüm diyorum. Çünkü çarşıda o kadar gezdik, otobüse bin git gel derken gerçekten çarşıda o kadar yorulduk. Koştur koştur çünkü aradık yetişelim diye. Bir de Zeynep komşudaydı yani ona eziyet yapmasın dedim. Hızlıca evimize yetişelim. Kadına eziyet yapmadan dedim gidip gelelim hızlıca diye düşündüm. Ama yani çarşıda koşturacağız diye yorulmuşuz. Öyle bir yorulmuşuz ki eve de gelip de hemen yemek yiyip hiç dinlenemeden bir koşarak da evden çıktık o okula. Bayağı bir yol yürüdük, yarım saat dediğim gibi. Ondan sonra gittim. Yusuf okul yani şeyin içine girdi işte halı sahanın içine. O ara eşim aradı ne yapıyorsunuz diye. O da işten gelmiş başka bir işe gidecekti. Ondan sonra ben de dedim ki gel beni al. Vallahi ben yürüyecek durumda değilim. Bayağı kötüyüm dedim.
Ondan sonra çünkü yolda giderken çok kötüledim yani. Hani nefes alamıyorum ya zaten. Burnumdan nefes alamadığım için, tek ağzımdan nefes aldığım için hem ekstra yoruluyorum hem de başım falan döndü yani yolda yürüyeceğim diye. Eşim de geldi, bizi eve getirdi, koydu. Bize dediler ki okul 1,5 saat sürecek. 1,5 saat sonra gelin alın dediler. 5.30'da 4'te koyduk. O da yarım saat sadece ders anlatmışlar. Demişler ki bugünlük yarım saat, yarına telafi edelim demişler. Çocuklar yarım saat durmuş, geri çıkartmışlar. Sonra eşimi aramışlar. İşte Yusuf kapının önünde öyle sizi bekliyor. Ben de 5'te çıkacaktım buraya. Yarım saatte dedim anca giderim. Biraz uzanım dinlenim dedim. Hiç dinlenemedim. Geri yollara düştüm. Bir koşarak gittim. Yusuf dedim şimdi orada kalırsa korkar, ağlar, hani Allah korusun kaybolur bir şey olur diye öyle bir koşarak gittim ki. Yarım saatlik yol vallahi 20 dakikada falan yürümüşüm. 10 dakika ekstra yani şey yaptım. Ondan sonra gittim. Gidince de yine eşimi aradım. O yine işteydi. Gel vallahi bizi aldım. Biz bayağı kötüyük. Ben dedim yine koşarak geldim. Zeynep Nisa da tam uyumaya dalmak üzereydi şöyle. Onu da bebek arabasına koydum. O da uyuya uyuya gitti. Ondan sonra eşim geldi. Bizi getirdi eve. Sonra da zaten yine ev falan dağınıktı. Daha toplamamıştım. Evi topladım. Yemek yap işte. Yemek yederken vakit öylece geldi geçti. Akşam da şeye gittik. Parka gittik. Eltimlerle beraber oturduk. Çay içtik işte, çekirdek çay falan yaptık birlikte. İyi oldu yani. Bugün böyle geçti ama şu an çok yorgunum. Bacaklarım falan sızlıyor ama şu bezelye işini Zeynep Nisa uyanık değilken bitireyim de dedim yarına kalmasın. Hem de dedim sizlere şöyle çocuk yokken bir video çekeyim. Her gün diyorsunuz ki illa çocukla video çekme, biz anlayamıyoruz. Çocuklarını uyut ya da çocuğun eline telefon ver ya da çocuğun eline bir şey ver diye yazanlar oluyor. Çoğunu kaldırıyorum, kimisi de kötü yapıyor da. Vallahi onlara da diyecek bir sözüm yok artık. Herkesin kendi ayıbı yani. Bana durduk yere çocuklara falan öyle kötü şeyler yazılması gerçekten çok yanlış geliyor bana. Bilmiyorum ki onlara yanlış gelmiyor herhalde. Onlar severek yapıyorlar bu işi de o yazanlar. Herkese değil tabii ki sözüm. Hani çocuklara herkes bir şey demiyor. Ayda yılda birileri çıkıyor. Onlar da öyle kötü şeyler yazıyor ki insanın kalbini kırıyorlar. İşte çocukların eline otur o şeye video çekerken çocuğu odaya yatır. Eline telefon ver. Çocuk oynarken sen de videonu çek diyorlar. Telefon bir tane. Ben nasıl vereyim çocuğun eline bu telefonu? Videoyu zaten bir telefondan çekiyorum. O da bir tane. Şu an mesela video çektiğim telefon, başka yok. O yüzden de öyle bir seçenek yok. Zaten oyuncakta döktüğüm zaman onun önüne yine oynamıyor. Ben neredeysem oraya geliyor. Onlar da uyuması zaten Zeynep günlük bir yarım saat öğlenleri uyuyor. Tamam kalkıyor. Akşam da 10'da yatıyor. Ben ne ara kalkayım, ne ara video çekeyim. Söyleyin bana canlarım. Vallahi öyle. Bugün de dedim hadi bakalım Zeynep'in yokluğunda bir video çekeyim. Rahat rahat izleyin. Bakalım bu sefer ne bahane bulacaklar. <laughs> Bu sefer de diyecekler ki sürekli konuştum başka bir iş yapmadım diyecekler. Ben biliyorum başıma geleceği. Yine de olsun.
Küçük çocuklardan ne istersiniz? Onlar benim çocuklarım. Ben bu evin içinde onlarla yaşıyorum. Onların sesi illaki olacak. Zeynep Nisa bir de konuşmayı seven bir çocuk. Sürekli soru sorar durur. O tam öğrenme aşamasında. Ben ona ne yapabilirim ki? Ona kızsam anlamaz. Ondan sonra yapma desem anlamaz. Ne yapayım ki? Vallahi bazen oluyor ki öyle acımasız yorumlar geliyor. Allah ıslah etsin. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Yorumlarını kaldırıyorum. Kimine cevap veriyorum, kimine de cevap vermiyorum. Sosyal medya böyle. Bu medyaya girdin mi onları göze alıp öyle gireceğim. Ben göze aldım, öyle girdim ve kaldırıyorum yani. Bir şikayetim yok. Sadece belirtmek istedim. Bezelyeler de var ya nasıl güzelmiş, iri iri bakın. Şöyle yapınca yüzüm düzeldi. Şöyle bakın, şöyle yapınca düzeliyor ama şuradan ışık yansıma yapıyor bana. Bezelyeler bugün de ayıklamazsam çürüyecek. Dün aldı geldi eşim. Bugün de ayıklamasını yapmam lazım. Bir taraftan da bugün film başlamış. Ona bakıyorum. MasterChef'e belki bakıyorsunuzdur. Parktan saat 10.30 gibi geldik eve. Zeynep Nisa çok acıkmış. Ona hemen bir makarna yaptı. Makarna istedi. Onu yedi, yattı. Yusuf da hemen yattı. O bugün çok yoruldu. Çarşıya gitti Yusuf. Ondan sonra o yaz okuluna o da benimle birlikte yürüdü, gitti, geldi. Bugün çok yoruldu ama hevesinden belli etmedi. O çok seviyor böyle futbolu. Büyüyünce futbolcu olacağım diyor. Bakalım nasip kısmet. Daha çocuk, hayalleri çok değişti ama futbolu çok seviyor. Forma aşığı, her gün kalkıyor, kalkma kalkma ilk işi forma giymek. Bugün de işte halı saha ayakkabısını aldırttırdı. Zaten istiyordu bayağıdır. Ondan sonra almak istiyorduk ama hani erteliyorduk ama bugün mecbur olduk. Hemen gittik aldık geldik. İyi oldu. Çok seviyor. Formaları çok seviyor. Evde var ya 3 tane Galatasaray forması var. Bir tane de biz doğum gününde şey aldık ona. Türkiye forması, kırmızı beyaz aldık. Ve hala diyor ki anne işte şu formadan alacağım, bunu yazdıracağım, şunu alacağım. Hala da derdi formada. 100 tane forması olsa yine aynı. Bu kramponlara bakıyor. Aklı birbirinde kalıyor birbirinde. İşte şunu çok beğendim, şunu da beğendim, şunu da. Hepsini beğeniyor. Ben de dedim bir tane al hani. Ne yapacaksın o kadar şeyi? Artık bir tane beğendi aldı. Hepsinde aklı kalıyor. Çorap aldırttırdı formanın içine giymek için. Normalde kendi Galatasaraylı. Bir tane siyah, iki tane siyah var. Biri Fenerbahçeli, biri Galatasaraylı, bir tane de beyaz kalmış. O da Fenerli. Sonra diyor ki üçünü de al hadi diyor. Oğlum diyorum o Fenerli, onları giymezsin. Ne olur al, onu da giyerim. Giymeyeceğini biliyorum. Galatasaraylı olan aldık. Dükkana girdik, sorduk hani başka Galatasaraylı var mı diye. O da kalmadı abla dediler. Bir tane vardı. Onu da aldınız dediler. Artık aldık çıktık. İnşallah çarşıya gidersem ona birkaç tane daha çorap alacağım. Bir de forma herhalde, bilmiyorum, yine alırız gibi de. Yazlık yerine ona bir iki tane daha forma alayım.
Öyle giysin. Öyle. Bu arada sesimden dolayı lütfen kusuruma bakmayın. Hala alerji durumundayım. Gece hiç rahat uyulmuyor. Vallahi öyle ya. Habire dert yanıyorum size de. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Görüşmeyeli. Bu ay pek bir video atamadık. Kaç tane attık? 2 tane mi attım bu ay içinde? 3 tane ya da 2 tane atmış olmam lazım. Vallahi sıcaktan canım hiçbir şey istemiyor. İşlerimi bitiremiyorum. Ondan sonra çocuklar video çekmeyin diyorsunuz. Aklım ona takılıyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Uyutmaya çalışıyorum. Yanında ben de uyuyup kalıyorum. O zaman zarfında da ne çekeceksin yani? Çocuk uyurken yarım saat boyunca da. Vallahi o saate dedik kendime dinlenme saati gibi ayırıyorum. O yüzden de ne yapacağımı da şaşırıyorum. Bir de sıcak. İşim iş bitmiyor. Sizlerin de öyledir muhakkak da. Beni merak ediyorsunuz. Yazanlar oluyor. Niye çekmiyorsun, niye çekmiyorsun diye de vallahi gördüğünüz gibi inşallah bu ayın sonuna kadar son videolarımı tamamlarım diye düşünüyorum. Bu ay pek bir şey kazanamadık. Normalde ben size söylüyorum zaten ne kadar kazandığımı, neler aldığımı, kazandıklarımı. Bu ay yine yapacağım öyle. Her ay aldığım parayı düzenli bir şekilde sizlere paylaşıyorum. Neler aldığımı söylüyorum. Bu ayda bakalım. Aslında aklımda iki şey var almak için. Bilmiyorum alınca mı söylerim size, aldığım zaman anlatırım da. Maaşımı alayım. Sizlere anlatırım. İki şey var aklımda. Ya bir diyorum balkona perde diktireyim. Balkonun kalın perdesi yok. Perde hiç yok cam balkonun içinde. Akşam falan otururken ışığı yaktık mı tamamen hep görünüyor içeri. Ben de diyorum hem de güneş kesmesi için şöyle. Aslında ben tül perde istiyorum da eşim de diyor ki kalın perde yapalım. Balkon perdesi. İçeri güneşi de almasın. Güneşliğe de gerek kalmasın. Tek bir perde olsun diyor. Bakalım belki onu alırım. Yeterse tabii, kazandığım çünkü çok az yine. Size tabii söylerim o zaman da. Ondan sonra ya da tencere takımı almak istiyorum. Tencere, granit tencere takımı yanında tavasıyla beraber. Trendyol'dan baktım, bir tane beğendim de. Bakalım ya o ya o. Bu ayda öyle karar verdik. Perde ne kadar tutar bilmiyorum. Perde de herhalde 1000-2000 civarı bir şey tutuyormuş. Bakalım ya perde, tencere de öyle. Tencere de 2000 civarı bir şey de. Alacağım ona yeterse alırım diye düşünüyorum. Bu ayda size planlarımı önceden açıkladım canlarım. Vallahi ben şeffaf ve doğalım. Herkese olduğu gibi söylüyorum. Kimse karşı çıkıyor. Niye söylüyorsun aldığını? Yani niye söylemeyeyim ki, ne olacak? Sizlerle de paylaşayım, merak ediyor herkes. Ne kadar alıyorsun, aldığını ne yapıyorsun diye soruyorlar. Ben de söylüyorum, ne olur ki söylesem. Önceden yasak diye biliyordum ama yasak yokmuş. Yasak diye bir şey yokmuş bence. Çünkü çoğu video izledim, çoğu kişi söylüyor. Ben de söylemekte bir şey görmedim. Sizlere söylüyorum. Çok da alsam söylerim, az da alsam söylerim.
Kimisi inanmıyor da. Kimisi diyor bu kadar aboneyle o kadar mı alıyorsun diyor. Ama aboneyle alakası yok. İzlenmeyle alakası var. Ve videoların uzunluğuyla alakası var. Ben 10 dakikalık videolar atıyorum genellikle. Bir 10 dakikalık video 2000-3000 izlenirse ondan 30 TL ya da 50 TL'ye kazanıyorum bir videoda. Bir ay boyunca 50 TL'ye kazandığınızı düşünsenize ne kadar yapar? 2000 lira civarı bir şey yapar. 1500-2000 civarı bir şey yapar. Benimki de zaten o civarda. Bazen çok az izlendiğini varsayarsanız zaten aldığına denk oluyor. Yani yalan söylemiyorum. Araştırıp bakabilirsiniz. O çok alanlarda muhtemelen ya uzun video atıyordur. Bir de burada şey önemli, hiç atlamadan videonun baştan sonuna kadar izlenmesi önemli. O zaman biz kazanıyoruz. Mesela benim şu attığım videoyu, 10 dakikalık videoyu siz baştan sona kadar izlerseniz hiç atlamadan o zaman ben kazanırım. Ama atlarsanız, sardırırsanız o zaman kazanılmaz. Yani bunlar çok önemli kriterler. Herkesinki bir değil. Kimisi çok kazanır, kimisi az kazanır, onu bilemeyiz. Herkesin kendi şeysi. Söylemek isteyen söyler, istemeyen söylemez. Ben de söylemek istiyorum sizlere. Paylaşıyorum bunu her ay. Ne yapalım da bezelye varmış. Kaç kilo ki bu? 3 falan var mı ki acaba? Bayağı var. Bu da kabuğa gidiyor bol yani. Kabuk kısmı çok çıkıyor. Ama çok lezzetli oluyor. Yarın bir bezelye mi yapsak beraber? Sizlere de göstersem. Bakalım yarın çekmeye başlayayım vallahi ben. Olmayacak böyle değil mi? Sizleri özlüyorum. Ne diyeceğim? Ha, yarın bu arada belki pikniğe gidebiliriz. Belki pişiremem de. Yarın günlerden pazar. Bu videomu yarın paylaşacağım. Yarın pikniğe gitme gibi bir niyetimiz var. Eşimle beraber ama Yusuf'un da yine futbol okulu var. Saat 5.30'da tam bizim gittiğimiz saatlere denk geliyor. Biz o saatlerde gidiyoruz. İşte o saatlerde piknikte oluyoruz. Yusuf da ben pikniğe gelmek istemiyorum. Ben okula bırakın siz pikniğe gidin diyor. Onsuz da boğazımızdan geçmez. Zaten oradayken bile hiç içim rahat etmiyor. Çok uzak ya. Yani ne bileyim koşup yetişemeyeceğim gibi geliyor. Anne yüreği işte. Bugün de var ya öyle koşarak gitmişim ki kaybolacak, başına bir iş gelecek diye. Oradan çıkarınca o da öğretmeni arattırmış. Annemi arar mısınız bir gelsin diye. Çünkü ben bir saat sonra diye biliyordum. Ben eve geldim çocuk çıkmış. Orada bir saat beklemiş yazık. Nasıl üzüldüm yavruma. Öyle. Canlarım vallahi ben bu videomu sonlandırayım. Bakayım 15 dakikayı geçti sanırım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. İzleyen izlemeyen herkesten. Sizleri çok seviyorum. İnşallah videolarımı sonuna kadar izlersiniz. Biz emek harcıyoruz burada. Bakın mesela şu an uyumadım sizlere. Çocuklar yokken sessizce video çekim diye. Şu an uyumadım. Video atıyorum sizlere. Çekiyorum. Yarın belki bunu erkenden paylaşırım. Erken izlersiniz. Bakayım belki şimdi paylaşırım. Saat şu an 1'e geldi hatta. Bakın saat orada 1. Ben daha bezelye ayıklayacağım. Eşim birlikte ayıklayalım getir dedi akşam. Ben de dedim ki video çekeceğim dur. Ben hem video çeken hem ayıklarım dedim ona. Ayıklattırmadım. Ama şu an kendi başıma ayıklıyorum. Şu an saat 1. Geç yatıyorum, geç kalkıyorum.
Emeklerimizin lütfen karşılığını sadece izleyerek, yani çok bir şey değil, sadece izleyeceksiniz. Sardırmadan, atlamadan izlerseniz bizlere destek olmuş olursunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız canlarım. İnşallah daha farklı, daha güzel videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.